Dostlar, bu kolumda görmüş olduğunuz saat yurt dışında 42-45 dolar arasında değişiyor. İlk kez yurt dışından bir ürün almak, Türkiye'de ürün almaktan daha pahalıya geldi. Çünkü abi bana %30'un da üzerinde vergi çıktı. 514 TL vergi ödedim. Ve şu anda piyasa koşullarına baktığımızda bu ürün 1700 TL'den 1400 TL'ye inmiş durumda. Demem o ki bir ürün satın almaya kalktığınızda yurt dışında tamam ucuza geliyor diye hesaplıyorsunuz ama vergi bazen
Aynen aynen. Aynen.
çok fena çıkabiliyor. Tamam, ürün zaten sample olarak geldi ama yine de vergi çıktı mı çıktı. Velhasılı bugün sizlerle birlikte fiyat performans diye lanse edilen saate bakacağız. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Son dönemlerde akıllı cihazlara çok fazla rağbet var. Telefon aksesuarları zaten senelerdir gırla gidiyor. Fakat mekaniğin yerini alan akıllı saatler ne kadar başarılı? Gelin hep birlikte frekans verelim. 2.01 AMOLED ekran, Bluetooth'la arama, hassas 60 Hz'lik yapı, ekran açık modu ve 1000 nits parlaklık elbette çekici duruyor. 150'den fazla egzersiz modu var. Sağlık yönetimi, uyku, kalp, SpO2 takibi, stres giderme, kadın sağlığı ve duygu algılama gibi modlar var. Fakat tutarlılık kısmında ileride de bahsedeceğim, performansı fiyatına göre fena sayılmaz. Elbette giriş düzeyinde kalmış. Bu arada nefes eğitimi, müzik kontrolü, çağrı hatırlatıcı ve SMS bildirimi de var. Dostlar, zaten kutuyu önceden açmıştım. İlk başta ürünle karşılaşıyoruz. Gerçekten büyük bir ekranı var. Aynı şekilde kullanım kılavuzu, veriler ve ekstradan kordon var. Şimdi kumaş yapıdaki bu kordonumuz her türlü bilek yapısına uygun bir şekilde cırt cırtlı mekanizmaya sahip. Rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Gerçekten yumuşak bir dokusu var. Yaz aylarında terlememek için bence bu kayış çok daha başarılı olacaktır. Renk olarak da beğendim diyebilirim. Ürüne geldiğimizde silikon, geleneksel yapıda giriş düzeyi bir kemer var ve şunu söylemek istiyorum. Mekanizma olarak bağladığında buradan ekstra geçirmek hoş bir hava katmış. Bağlantı ayakları ve mekanizması başarılı. Çok kolay bir şekilde söküp tekrar takabiliyorsun, değiştirebiliyorsun. Fiyatına göre metal bir kasayla gelmesine sevindim. Fakat alt kısımda plastik doku hissi yerine bambaşka bir his olmasını isterdim. İçerisinden şarj kablomuz çıkıyor. Klasik manyetik bir yapıda hızlı bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Saatle alakalı en çok hoşuma giden şey teker oldu dostlar. Basabiliyorsun, çevirebiliyorsun. Burada hemen ekranı görebileceğiniz üzere değiştirebiliyorum. İstediğim kadrana geçiş yapabilirim. Geçişlerin bu kadar hızlı olması hoşuma gitti. Bu da koluma taktığım saatte farklı bir ambiyans oluşturmamın önünü açıyor. Tekrar bastığımda Menüler arasında geçiş yapabiliyorum. İlk kurulum olarak telefona ihtiyacınız var. Onun öncesinde tasarım detaylarına birazcık daha değinelim. Dostlar, öncelikle ben zaten saati uzun süreler kullandım. Beraberinde gelen kordon yaz aylarında gerçekten çok terletiyor ve uzun süreli kullanımda rahatsız edebiliyor. O açıdan kumaşa geçmenizde fayda var. Malzeme kalitesi olarak ürün hiç fena değil. Bir açıdan takdir edeceğim. Huawei'in bazı saatlerinde kordonlarda ekstradan toka bağlantıları olur. O bağlantılar zamanla yıpranıyor ve kopuyor. Çok kez başıma geldi. Bunda öyle bir durum yok. O açıdan başarılı. Ekran geniş ve ekran gövde oranı bayağı bir yüksek diyebilirim. Zaten baktığınız anda hem okunak hem de uzaktan baktığınız bile görülebilir bir biçimde. Mesajlar kısmına geldiğimde okunaklı bir şekilde bana kim mesaj attıysa görebiliyorum. Farklı mesajlara girebiliyorum fakat fotoğrafları ya da mesajın içeriğini bana göstermiyor. Çerçevedeki kavisli hatları beğendim diyebilirim. Griden mat temaya doğru geçiş hoşuma gitti. 51 gram ağırlığında olduğunu belirtmeliyim. Gövde kısmı ne çok ince ne de kalın. Bombeli yapısını görebiliyorum. Yani toza karşı dayanıklı olduğu belirtilmiş ama alt kısım çok kolay bir şekilde leke ve iz çekebiliyor dostlar. IP68 sertifikası olduğundan bahsediliyor. Bir kere banyo yaptım ve girdim. Hiçbir problem yaşatmadı. Ama havuzda ya da denizde nasıl bir performans sergiler onu ekstradan gözlemlemek lazım. Şimdi dostlar, zaten ben QR kodunu okutup uygulamasını indirdikten sonra kayıt oldum. Mail adresiyle kayıt olabilirsiniz ya da telefonla. Kalbi, kan oksijen seviyesi, kadın <laughs> sağlığını görebiliyorum. Yani saati takıp uyudum. Ortalama derin uykuyu 11 saat olarak nitelendirmiş. Hafif uykuyu 3 saat, REM evresini 1 saat. Ortalama ayıklık 29 dakika demiş. Uyku sürem 10 saat değil abi. Bunu neye göre hesaplamış bilmiyorum ama maksimum 8 saattir. Saate geldiğimizde burada kadran galerisi var. Geometri gibi şekiller var dostlar. Benim kendi kadranlarım burada. Çok zengin bir galeriye sahip olduğunu söyleyemem. Buradan tüm gün boyunca stres seviyesini izleyebiliyorsun. Rahat, normal, orta, kısmen yüksek. Konuma izin verdiğin zaman hava durumunu senkronize ediyor. Gelen çağrılara hızlı bir şekilde cevap verebiliyorsun ve buradan kendin de kişiye özel yanıt ekleyebilirsin. SOS için, yani acil durumlarda burada kişi adı ya da iletişim numarası ekleyebiliyoruz. Dostlar şimdi tamam, tasarım olarak beğendim. Buna bir şey söylemeyeceğim. Lakin mesela müzik kontrol ekranında sesi ayarlarken çok fazla takılıyor. Giriş gecikmesi problemi var cihazda. Bunu es geçemem. Yani bunu size söylemeyip ya işte mükemmel bir ürün diye lanse edemem. Zamanla bunu çözebilirler mi bilemiyorum. Ama ne yalan söyleyeyim, kolda şık duruyor. Bu da ayrı bir gerçek. Dostlar, ben gelen SMS'lerin font kalitesini ve okunabilirliğini beğendim. Hareketsiz kaldığında diğer saatler gibi uyarıyor. Alarm, şifre koruması ve telefonumu bul gibi özellikler burada da mevcut. Titreşim kalitesi gayet iyi. Mikrofon mevcut.
Çağrı geldiğinde o geri bildirimi fazlasıyla hissettiriyor. Ebatına göre 300 mAh'lik bir pille geliyor ve yoğun kullanımda 3,5 gün civarı götürürken sakin senaryoda 8 gün boyunca dayanabildi. Tabi akranı bazı saatlerde daha yüksek kapasiteli pil kullanıyorlar. Bu da ağırlığı etkiliyor. En hafif kullanımdaysa bu süre 2 haftaya kadar dayanabilir. Kullanımınıza bağlı. Cihaz sensörler bakımından çok zengin diyemem. Zaten bu fiyat segmentinde normal. Bu arada acil durum kişileri ve araması özelliğini beğendim. Dileyenler kalori takibi, ilaç hatırlatıcı ve benim gibi su içmeyi unutuyorsanız da bildirimleri beğenebilir. Dostlar, bununla birlikte ekstra bir aplikasyon yükleme özelliği de yok. Bu arada koşu, bisiklet ve yürüyüş gibi aktiviteleri destekliyor. Eleştirebileceğim kısım hareketli kadran ya da özel resimli bir kadran ayarı kısmı yoktu. Cihazın donanım bilgisi hakkında kimse adam akıllı bir açıklama yapmamış. Abi teknolojik bir üründen bahsediyorsak bilmek en doğal hakkımız. Bir akıllı saat için 16 MB flash bellek ve 304 KB MCU RAM detayı yer alırken hala Yonga seti chipset hakkında bir fikre sahip değiliz. 2100 TL civarı satılan Xiaomi Hi Plus 2 çekirdekli 128 MB dahili depolamalı bir yapıda geliyorken bana performans olarak biraz daha çekici geliyor. Kaldı ki pil olarak da %20 daha fazla ömre sahibiz. Durum bu olunca fiyat performans olarak biraz daha değerlendirmem gerekebiliyor. Elbette sunduğu potansiyel bakımından daha mantıklı gelebilir Xiaomi. Fakat ekran olarak RS5 seçmek mantıksız değil. Ayrıca 2000 TL'ye GTR 2e modeli var ki pil olarak %50 daha yüksek potansiyel sunarken ufak ekran olsa bile sensör bakımından cidden zengin bir cihaz. Eski bir model olsa da iş görebilecek özellikler yok değil. Şimdi RS5 Apple Watch'tan ilham alarak dağınık simge stilini bir kenara bırakıyor ve kaydırarak geçebileceğiniz sade bir uygulama listesi sunuyor. Biraz daha büyük olan ekran sayesinde simgeler okunaklı olsa da arayüz performansı biraz sıkıntılı. Egzersiz kısmındaki geçiş animasyonu pek akıcı değil. Gerçekleştirdiğim testlerde RAM limitine takılan bir cihaz hissini fazlasıyla uyandırdı. Elbette bir takım optimizasyon sıkıntıları yok değil. Zamanla güncellemeyle çözerler mi? Göreceğiz. Saatin Bluetooth 5.3 kullandığını belirtmekte fayda var. Elbette bu band genişliği veya kapsama alanını önemli ölçüde değiştirmiyor. Arada duvar varsa 10 metreden öteye geçemiyorsunuz. Yenileme hızı açısından 60 Hz birçok cihaz için standart olsa da giriş düzeyi akıllı saatlerde yaygın değil. Bu özelliğin eklenmesi güzel ama donanım bununla başa çıkmada zorlanabiliyor. Bu da işletim sistemi içerisinde biraz daha az akıcı bir gezinmeye yol açıyor. Yine de genel olarak gündelik kullanımda iş görür mü? Görür. Telefonumu buldu. Dostlar, işin nihayetinde ucuz işte dünyanın en mükemmel saati diye video çekmek çok basit bir meziyet. Ben biraz kıyaslayarak, biraz da performansına bakarak deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Biraz daha premium kalitede bir ürüne erişebiliyorsam şayet 2000-2500 TL skalasında onu da değerlendiririm. Tabii ben videoyu hemen hemen tamamladığımda fiyatın 1400 TL'ye indiğini gördüm. Bu da aslında belirleyici etmenlerden bir tanesi. Çok yüksek bir kazanca sahip değilsem ve işimi görebilecek bir saat arıyorsam ki bu noktada başarılı bir model gibi duruyor. Dediğim gibi ben başladığımda 1700 TL civarındaydı.
Bayağı da indirmişler. Daha basic seviyede özellikler barındıran bir saat arıyorsanız bakabilirsiniz. Tercih her zamanki gibi size kaldı. Linki de açıklamaya bıraktım. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdiden hoşçakalın.